Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivalindeyiz ve roket yarışlarındayız. T üç Vakfı ve Roketsan yöneticiliğinde gerçekleşen roket yarışlarında şu an Hisar atış alanındayız. Bugün üçüncü etap atışlardayız. Şimdi de üç atış olacak. Evet, e, şu an lise kategorisinde Göktürk Roket takımının atışı olacak ama ben hemen onların yanında. Çünkü onlar e, şu an onların yanına yaklaşmamam gerekiyor atışları sırasında. O yüzden yan ekibin yanındayız. Hemen sizleri tanıyalım.
Şevval Demirtaş.
Son otuz saniyedendi hemen yan ekip için. Birazdan sizin için de geri, sayı, geri sayım olacak. Ee, ha, nereden geliyorsunuz, hangi okul, biraz bahsedebilir misin?
Ee, Kocaeli Üniversitesi'nden geliyoruz. Ee, CoSpace Roket takımıyız. Şu anda e, rampaya roketimizi koyduk ve çok heyecanlıyız. Bekliyoruz heyecanla.
dokuz, sekiz, yedi.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bismillah ateş dedik. Göktürk Roket takımının roketi gayet iyi bir çıkış yaptı lise kategorisinde. Evet. Lise kategorisinde istenen apogeye çıktıktan sonra paraşüt açması beklenecek ve görevi tamamlamış sayılacak. Sonra kurtarmaya gidilecek. Ve şu an Kocaeli ekibiyle birlikteyiz. Onlar burada. Hemen e, bu süreci bir anlatabilir misin? Nasıl geçti, neler yaşadınız?
Ee, bu sene bizim için çok yoğundu aslında. Ee, orta irtifa dışında başka yarışmaya da katılmıştık ve e, hani okullarımızdan, ailelerimizden çok feragat etmek zorunda kaldık ama çok he- çok mutluyum şu anda burada olduğum için çünkü onca emeğin karşılığını aldığımı görebiliyorum. Şu anda roketimiz rampada ve birazdan fırlatacağız. O yüzden çok mutluyum ve heyecanlıyım.
İlk senen miydi senin?
İlk, normalde takımda ikinci senem ama ilk alan tecrübem. O yüzden daha çok heyecanlıyım.
Geçen senelerde gelmemiş miydi?
Geçen seneler gelememiştim, hayır.
Çünkü CoSpace'i biz hatırlıyoruz geçen senelerden.
CoSpace'te çünkü sürekli bir e, devamlılık var. Destek ekip olarak devam ediyoruz. Ben geçen sene destek ekiptim. Bu sene ana ekibim ve bu sene gelebildim alana.
Şimdi destek ekip neler yapıyor, ana ekip neler yapıyor?
Yani şöyle iki, aslında ikisi de aynı şeyleri yapıyor. Hiçbir ayrım yok. Herkes aynı ortamda çalışıyor. E, bir- birbirimize destek oluyoruz, çalışıyoruz. Aynı şekilde şu an biz buradayız. Bizim arkamızda İz- İzmit'te bizi bekleyen destek ekip arkadaşlarımız da var. E, sürekli birbirimize yardım ederek çok yoğun bir şekilde çalıştık. Aynen.
Şu an ne yaptılar? Şey, telefona bir bilgi var.
Canlı yayın açacaklar Instagram'dan.
Ha, can, <laughs> canlı yayın açacak, evet.
O yüzden <laughs> CoSpace Instagram hesabımızdan canlı yayın izleyebilirsiniz aynı zamanda. <laughs> Bu şekilde.
Evet, takımlar artık iyice e, TEKNOFEST girişimcilik programı gibi kendileri artık yarışmacı yarışmalara devam ediyorlar ama artık birer iş, e, ne derler, girişim haline geldiniz.
Evet.
Kendi sosyal medyalarınız var, kendi sponsorluk, e, sponsorluklarınızı buluyorsunuz.
Evet.
Yarar oluyor mu bu yayınların?
Yani şöyle, e, aslında sponsor olmadan bir şey yapmak daha zor.
Eee, o yüzden sponsorların desteğini hissetmek, maddi manevi her açıdan o desteği hissetmek roketi buraya daha kolay, daha iyi bir şekilde getirmemizi sağlıyor bizim. O yüzden sponsorlar çok önemli ve kendimizi tanıtıp bunun biraz P R'ını yapmak da çok önemli. O yüzden kesinlikle gerekli.
Evet. Bir önceki yayınımızda e, Roketsan'dan Burhan Bey de buna değindi. Öğrencilerimiz çok başarılı ama desteğe ihtiyaçları var.
Evet.
Yurt dışındaki ekiplerde gördüğüm kadarıyla dedi, yurt dışında dedi e, oradaki yarışmacılara büyük destekler oluyor. E, ülkelerindeki özel iştiraklardan dedi, belediyelerden dedi.
Evet.
E, sizin de var mı öyle sponsorluklarınız, durumlarınız nedir bir anlatabilir misiniz? Ama önce seni bir tanıyalım.
Eee, ben Sümeyra. Eee,
Sümeyra, şöyle yanıma doğru alacağım seni. Evet.
hı hı. Eee, takımda üçüncü yılım. Eee, aynı takımdanız. Çok heyecanlıyım şu anda. Onu
Ee, peki sponsorluklarınız nasıl? Ee, şey yapabiliyor musunuz?
Eee, sponsorluklarımız bu sene çok daha iyiydi. Eee, sağ olsunlar bize çok fazla destek oluyorlar. Bir abi, eee, abla oluyorlar. Çok fazla, eee, her süreç içerisinde de onları bilgilendiriyoruz ve ilgili oluyorlar. On, yani teşekkür ederiz hepsine gerçekten. Bu şekilde.
Ee, şu an galiba hava muhalefetinden dolayı bir atışlara ara mı verdik galiba? Hemen bakıyorum. Ara mı verdik hava muhalefetinden? Öyle bir anons geldi galiba. Sizde yok. Evet, atış ertelenip canlı yayındayız. Şu an çünkü rüzgarlı bir hava var burada. Hava çok sıcak ama rüzgarlı bir hava var. Ben şöyle takım yanına doğru da gideceğim. Takım e, geçen senelerde de buradalardı. Evet, merhaba arkadaşlar. Sizlerden de birer cümle alacağım. Şöyle sizleri bir tanıyalım. Bir ayağa kalkabilirsen sevineceğim. Evet.
Eee Batuhan Dede, Mekatronik Mühendisliği okuyorum. Eee, M B K Koy Space Roket takımı olarak burada şimdi atışımızı gerçekleştireceğiz. Eee, İnşallah e, başarılı bir şekilde atışımızı gerçekleştireceğiz. Eee, söyleyeceklerim bu kadar şu an için.
Bu kadar diyorsun. Evet, demin bir anons geldi biz yayındayken. Ee, hava muhalefetinden dolayı bir erteleme olabilir dendi. Hemen sizinle bir konuşmak istiyorum.
Merhaba, ben Sudenaz.
Sudenaz, ayağa kalkma şansın varsa. Evet, şöyle ben de yanına yaklaşayım. Seni tanıyalım.
Merhaba, ben Sudenaz Kavak. E, takımda ikinci yılım. E, şu an roketimizin atışını bekliyoruz. Heyecanlıyız bu şekilde.
Evet, evet. Ee, bu arada evet, atışlar devam ediyor, devam ediyor. Evet, Göktürk Roket takımı. Evet. Roketleri fırlatılacak, atışlar devam ediyor. Takımların yanındayız. Ee, heyecan nasıl oluyor? Heyecan nasıl gidiyor?
Çok heyecanlıyız ama o, eee, atış sesini duyduktan sonra her şey çok çok daha değişiyor. Yani o her takım için aynı heyecanı duyuyoruz. Her takım için aynı şekilde dua edip hani çok bekliyoruz paraşüt açsın diye biraz yalvarmalı böyle şey geçiyor. Çok heyecanlı bir an şu anda.
Çok heyecanlı ve şu an on.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, atış.
Bismillah, ateşledik bakalım. Gayet iyi çıktı, gayet iyi çıktı.
Evet, aynı anda ekiplerin yanında hemen e, T üç Vakfı'ndan Alper Güzel de onların hep yanında, her atış anında şu an takip ediyor paraşütü açıp açmadığını. Lise kategorisinde ekibimiz Apogee'ye ulaştığında paraşütü açacak. Evet. Evet, sevinci görüyorsunuz ekiplerde, ekiplerde sevinci görüyorsunuz. Ekranlarda da var. Evet, şu an Apogee'den düşüşe doğru geçiyor sanırım. Bakıyoruz biz de.
Bir tane daha açtı galiba. Açtı da içine hava mı almadı?
Evet, şu an alandaki herkesin...
Direkt paraşütü açtı değil mi?
Evet, direkt paraşüt ama ekip uzakta olduğu için sesimizi duymayacak. Şöyle gideceğiz. Evet.
Direkt paraşütü mü açtı?
Evet, Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te roket yarışlarının altıncı yılındayız. T üç Vakfı ve Roketsan tarafından gerçekleşen roket yarışlarındayız. Evet, hemen bakıyoruz. Veri geliyor mu arkadaşlar? Evet, atış.
Direkt paraşütüyle düştü herhalde. Şey bilmeden açtı.
Şimdi e, bilmeyenler için bunu açıklayabilir miyiz Alper Beyciğim? E, direkt paraşüt açarken
Toplam üç tane paraşüt var aslında. En yukarıda Apogee'de faydalı yükü paraşütünü açıyor. Sonra biraz daha aşağı indikten sonra şeye direkt paraşütü diyoruz. Onu açıyor. Sonra altı yüz yedi yüz metre kadar da ana paraşütü açması lazım. Ama bu son paraşütü açmadı galiba. Gene tabii en doğru kararı şeyler verecek.
hakemlerimiz verecektir. Ee, bir önceki yayında Roketsan'dan Burhan Bey'le de görüştük. Orada takımların sponsor desteklerine değindi. Takımlara sponsor desteğinin verilmesi, bağlı bulundukları belediyelerden, özel iştiraklerden, okullardan. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir Alper Bey?
Tabii sponsorluk oldukça önemli. Takımlar sponsor bulacak ki çalışmalarına devam etsinler. Her ne kadar T üç Vakfı olsun, Roketsan olsun bu çalışmalarına maddi manevi destek verse de ayrıca imkan olarak, fasilite olarak da destek versek de takımlar maddi imkanlar da istiyorlar. Ee, dolayısıyla burada şey çağrımız, e, gücü yeten şirketlere çağrımız e, bu tür çalışmalara, bu tür şi-, e, takımlara kendilerine destek noktasında e, ellerini biraz bol tutmaları açıkçası.
Evet, şu an hemen Kocaeli takımının yanındayız. Onların on
altı, beş, dört, üç, iki, bir, atış. Bismillah.
Bismillah ateşledik. Gayet iyi çıkış yaptı. Kocaeli takımı, Kospace takımı geçen sene de roket yarışlarındaydı. Bakalım neler alacak hemen.
Veri alıyor musun?
Ee, Alper Bey de yanımızda, T üç Vakfı'ndan ekibin yanındayız.
Veri var mı?
Veri geliyor mu arkadaşlar?
Veri şu anda veride bir sıkıntı var sanırım ama bakalım paraşüt açacak mı birlikte göreceğiz. Roket yarışlarındayız. Dördüncü gününde atışların üçüncü günündeyiz. Ve üçüncü günün son atışlarını izliyoruz. Ve öğleden sonra montaj alanında sizlerle birlikte olacağız. Evet, bir paraşüt açtı. Paraşüt açtı ama verilerin de hakem masasına gelmesi gerekiyor. Bir gözümüz verilerde, bir gözümüz gökyüzünde, rokette. Paraşütü açtı mı açmadı mı onu takip ediyoruz. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivalindeyiz. Ve Teknofest'te en heyecanlı kategorilerden roket yarışlarındayız. Hisar atış alanında T üç Vakfı ve Roketsan yöneticiliğinde gerçekleşen roket yarışlarında Kocaeli takımı vardı. Kocaeli takımının hemen yanında diğer takıma doğru geliyoruz. Şöyle hemen ekip burada hazırlık yapıyorlar. Evet. Şu an canlı yayında mısın?
Evet, canlı yayındayız.
Evet, CoSpace takımı canlı yayındasın. Sen de aynı anda bizim canlı yayınımızdasın. TEKNOFEST canlı yayınında da varsın.
Evet, aynı zamanda.
Şöyle öne doğru da çıkalım. Şöyle canlı yayında kendini de çekmeni istiyorum şöyle.
Tabii, eee, tabii. Tabii öncelikle ben CoSpace'ten değilim aslında. Biz de ama üniversitemizin yine, eee, Kocaeli Üniversitesi'nde, eee, beraber çalışan bir takımız. Yardımlaşıyoruz. Onların da canlı yayını ben tutuyordum aslında burada yardımcı olmak amacıyla. O şekilde onları destekliyoruz.
Siz zaten I R E C ekiplerindensiniz diye hatırlıyorum.
Evet, evet, biz aile ekibiyiz. Lavira Roket takımıyız biz de.
Ama aynı Kocaeli'den geldi. Onlara destek, onların sosyal medya şey, canlı yayınını açıyorsun.
Kesinlikle aynen öyle. Zaten onlarla beraber iki bin yirmi bir yılından beri yardımlaşarak çalışıyoruz. TEKNOFEST'te bu yı-, yani bu vesileyle bizlerin yardımlaşmasını, bu öğrenci, e, yardımlaşmalarını destekliyor zaten.
Peki e, I R E C'e gidiyorsunuz, I R E C'e hazırlanıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz? Hani Amerika'da yarışacaksınız. Bunlar için canlı yayında biraz bahsedebilir miyiz? Şöyle.
Tabii, e, bahsedeyim şöyle, e, biz zaten iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide roket yarışmasına katılmıştık Teknofest'te. Daha sonrasında niye uluslararası olmasın, niye ülkemizi hem yurt dışında tanıtmayalım dedik. E, bu vesileyle I R E'ye katıldık. Orada da aslında burada yaptığımız raporların aynısını, hatta daha kolayı geldi yani bizim için. Orada da katılma fırsatı bulduk. Ülkemizi, e, temsil etme amacıyla önemli bir şey olduğunu düşünüyoruz. Önümüzdeki yılda da aslında ülkemizi temsil etmek amacıyla gitmeyi düşünüyoruz.
Evet, son üç atış da yapıldı. Bugün, e, bugünkü atışları izledin. İlk zorlu atış vardı, yüksek irtifa vardı, orta irtifa vardı, lise kategori vardı. Peki senin gözünden nasıldı atışlar?
Gerçekten çok mü-, mükemmeldi. Ben dediğim gibi iki bin yirmi bir yılından beri buraya geliyorum ve buradaki atmosferin gerçekten anlatılmaz aslında hissedilir, yaşanır yani. Buraya gelip görmeden duygularımızı anlatamıyoruz gerçekten. Çok güzel. Roket bizim için aslında bir sevda, bir aşk yani. Çok mutluyum gerçekten burada olduğumda. Bu arkadaşlarımız yani hatta emeklerin karşılığını alıp roketlerin paraşütlerini açtığında biz burada mutlu oluyoruz onlarla beraber. Bu heyecanı hep birlikte yaşamak da bizim için gurur verici.
Peki Lavira Roket takımısınız, I R E C'te yarışacaksınız. Daha önce Teknofest'lerde vardınız. Ee, kaç yıl önce vardınız? Geçen sene mi, ondan önceki mi?
Ee, şöyle iki bin yirmi yılında TEKNOFEST iki bin yirmi bire katılmak amacıyla kurulduk.
iki bin.
TEKNOFEST iki bin yirmi birde vardık ve iki bin yirmi ikide vardık. Bu yılda işte I R E'ye hazırlanıyoruz. Bu şekilde genel olarak.
Peki size neler kazandırdı TEKNOFEST?
TEKNOFEST şöyle, e, aslında, e, okulda gördüğümüz teorik bilgileri burada e, pratiğe dökmemize çok fazla yardımcı oldu. Hatta bunları yaparak bir sürü iş imkanı, staj imkanı elde etmemize sağladı. Hatta şu anda bizim iki bin yirmi bir yılından mezun olan arkadaşlarımız var. Onlar da savunma sanayide büyük firmalarda şu anda çalışmaktalar. Bu yönden çok fazla tecrübe edindik açıkçası. Ve burada dediğim gibi aslında diğer arkadaşlarla da yardımlaşarak bir sosyal bir çevremiz oluştu. Network'ümüz oluştu. Bu da gerçekten çok güzel bir duygu. Hem teknik anlamda hem de sosyal anlamda birçok, e, tecrübemiz bulunuyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Amerika'da bizi temsil edeceksiniz. Çok teşekkür ettim sizlere.
Ben teşekkür
Evet, ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivalinde Teknofest'te altıncı yılımızdayız. Roket yarışlarındayız. Roketsan ve T üç Vakfı yürütücülüğünde gerçekleşen Hisar Atış Alanı'nda Tuz Gölü'nde gerçekleşen Roketsan'ın kompleksinde gerçek-, gerçekleşen bu yarışlarda dördüncü günümüzde atışların üçüncü gününü tamamladık. Şimdi öğleden sonra montaj alanına gidecek, e, ve orada yarın için atış hakkı için, e, atış, e, hakkı kazanmak için mücadele eden arkadaşları sizlere an ve an yaşa-, anlatmaya çalışacağız. Evet, burada neler oluyor, neler bitiyor. İnanın bugün dördüncü günümüz ama hava bugün daha bir sıcak. Sıcak bir rüzgar esiyor ve, e, çölde bulunduğumuz için o kum taneleri çocukları da çok zorluyor, öğrencileri de zorluyor, bizleri de zorluyor. Ama biz bu şartlarda Teknofest'te roket yarışlarınıza neler oluyor? Ben Ramazan Bozkurt, sizlere aktarmaya devam edeceğim.
Rekorlar kıran TEKNOFEST otuz Ağustos'ta başkentimiz Ankara'da, yirmi yedi Eylül'de İzmir'de.
Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamızdan. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Tok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi.